Biz Atatürk'ün ey Türk gençliği birinci vazifen Türkiye Cumhuriyeti'nin istikbalini ve istiklalini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir dediği gençler olarak karşılıklı sevgimizi yaşıyoruz atamızla ve onun çizdiği yoldan devam etmeye çalışıyoruz.
Atatürk'süz bir Türkiye olmaz. Atatürk'süz bir Türk genci olmaz. Atatürk'süz bir Türk milleti olmaz. Olamaz. Atatürk bu ülkenin tek gerçeğidir zaten.
Mutsuzsa, umutsuzsa, geleceğini karanlık görüyorsa, bulunduğu yerde bir gelecek hayal edemiyorsa ve anlaşılmadığını düşünüyorsa bu kişi bir Türk genci. Bu gençleri ülkemizde tutabilmeliyiz. Onların potansiyellerini çıkarabilecekleri, sergileyebilecekleri bir ortam sağlayabilmek zorundayız. Çocuklar hayal kurabilmeli, çocuklar eleştirel bakabilmeli ve çocuklar öğrenmeyi öğrenebilmeli. Kendi öğrendikleriyle, kendi inandıklarıyla, kendi düşünceleriyle bir gelecek tasavvur etmelerini sağlamak istiyoruz. Bundan on yıl sonra, on beş yıl sonra ne yazık ki aramızda olamayacak insanların bizim geleceğimizi inşa etmelerini istemiyoruz. Biz kendi gençliğimiz olarak kendi geleceğimizi inşa etmek istiyoruz. Ve biz gençler olarak diğer tüm siyasi partilerden farklı bir gençlik hareketi başlatmış bulunmaktayız. Bunun yanı sıra bizim elimizde Türkiye'nin tüm kronik sorunlarına köklü çözümler üretebilecek bir model var. Biz milli ekonomi modeline sahibiz. Milli ekonomi modeli de zaten bu değil mi? Bireyin kabiliyetini açığa çıkarmak devletin en temel yükümlülüğüdür. Bireyin kabiliyetini sen açığa çıkar, devletin hiçbir şey yapmasına gerek yok. O birey, o toplumu da, o devleti de kalkındıracaktır zaten. Bu gençleri nasıl tutarsınız? Bu gençleri dövmeyin. Bunları dövmeyin. Bunları yaka paça içeri atmayın. Bunları devamlı gözaltına almayın. Bunlar bir tweet attı diye bunları yargılamayın. Bu çocuklar gitmez. Başaramadığı için giden gençler. Bunlar ne? Bunlar Türkiye'nin en parlak beyinleri, dünyanın en parlak beyinleri. İşte bunu biz Pfizer'da görüyoruz değil mi? BioNTech'te görüyoruz. Biz bunu Aziz Sancar'da görüyoruz. Biz bunu rahmetli Oktay Sinanoğlu'nda gördük. Türkiye'de bir tane değil bin tane Silikon Vadisi çıkarırsın. Yeter ki devlet bu noktada adım at. Devlet gençlerine imkan sağlasın. Gerçekten kendilerine alan bulabildikleri, kendilerinin anlaşılabildiği, mutlu olabildikleri, geleceğe umutlu bakabildikleri bir Türkiye istiyorum. Gençlik bizim için çok önemli. Çünkü Türkiye'nin emanet edileceği insanlar bunlar. Niye korkuyoruz bu gençlerden ya? otuz yaşında birisi niye Cumhurbaşkanı olamıyor bu ülkede? Ne zararı var? Bu gençlerden bu kadar korkmamıza gerek yok. Ki bu gençlerin ve Deniz Gezmiş'te bunu görüyoruz. Onların ayağa kalkması bizim bugün bu vatanda yaşayabilmemizin teminatı oluyor. Atatürk'ün ayağa kalkması bizim bugün bu ülkede yaşayabilmemizin teminatı oluyor.
Türkiye Cumhuriyeti Selanik'te doğmuş bir altmış yedi boyunda sarışın mavi gözlü küçük bir çocuğun hayalleriyle kuruldu. İşte hayal etmek böyle bir şey.
Özenen, beklenen genç olmak için, bu çökük harabeyi yükseltmek için bugün karşınızdayım. Eğer hayallerimizi gerçekleştireceksek bu torpil dünyasından, bu rant dünyasından, bu haksızlık dünyasından kendimizi kurtaracağız. Ve geleceğiz Hüseyin Başkan'la hayallerimizi gerçekleştireceğiz. Evet gençler, var mı hayalimiz?